Bir maliyet.
Eldekilerden bir şey yok abi.
Programa girerken bana Jonathan David'in istediği rakamı söylediniz.
Yani bir haber var, elli beş milyon üç yıl boyu için bir paket teklif Fenerbahçe'nin ilettiği Jonathan David'e.
üç yıl yaklaşık elli beş altmış milyon euroluk bir paket. Bur- burada zaten
Fenerbahçe mi iletmiş o teklif?
Evet evet Fenerbahçe'de.
on
Söyle abi sen bu, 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 bu futbolcuyu kaç kere konuştuk.
kaç kere konuştuk seninle.
Şu futbolcunun İtalya'da istediğini söyle de bir, bir öğrensin bir millet. Ben söyle, çok konuştum.
Yani menajer parası, imza parası ve maaşın hepsini on milyon euro üzeri istiyordu. İtalya basında çıkan haberde altı milyon euro maaş var. yüzde on beş menajer komisyonu var. Yani bu adam bu adam Fenerbahçe'nin istediği hiçbir parayı Avrupa'da bulamayacak.
on iki milyonda imza parası var.
Ee, bir önceki canlı yayında da konuştuğumuz gibi serbest oyuncu piyasasındaki her oyuncu Türkiye'yi suistimal ederek kullanmaya çalışıyor. Jonathan David de bunlardan bir tanesi. Zaten yaklaşık o istediği paralara denk geliyor bu. on milyon eurodan üç yıl kontrat otuz milyon, on on diğeri de olsa menajer ve imza parası zaten elli milyon civarı ediyor.
otuz yapar.
Hadi arada on bir on iki olsun elli beş milyon. Bu para çok fazla. Bu muhasebecilik de değil, şu da yok bence. Kardeşim Fenerbahçe başarısız, yönetim başarısız, bunu verecekler tabilik bir durum yok. Böyle durum var diye Fenerbahçe kazıklanacak diye de bir durum yok. Jonathan David çok iyi bir oyuncu. Çok da katkı veriyor.